Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Ee, ne bu Surgeon Simulator'ın ambulansta dördüncü bölümü mü oluyor? beşinci beşinci bölüm mü oluyor bilmiyorum artık kaçıncı bölümü ise. Ona hoş geldiniz. Şu an bir tane disk deniyorum ben. Sokabilirsem bir diski. Deneyeceğim diski de sokamıyorum diski, bak bu kırmızı, bundan önce denemediydim. Ne var acaba bunda? Deep Dungeons falan yazıyor, değişik bir şey. Hadi öbürleri ansiklopediydi, bu ne? <clears throat> Direkt girdim videoya, hiç. Başlangıcda kötü yaptım. E, siktir zaten bok gibi başlangıcım var. Şunu sokabilsem ne güzel olacak da. Sokamıyorum. Nasıl sokacağız bunu ya? Şöyle bırak. Ha. Şimdi olur değil mi? Olur değil mi lan? Hayvan. Ha. Olacak, bu sefer olacak. Hadi. Hadi. Ha. Bu ne lan? Bunlarla mı oynuyoruz? Yo. İki canım var. Bu ne amına koyayım? Bir şey sandım ben de. Şimdi ameliyat nereden geliyordu? Bak şurada ambulans yazıyor bak. Şu kağıdı bir çekebilsem. Ambulans. Buna bir baktım, beceremedim. Bu çok garip bir şey lan, çok zor. Sallanıyor bak, görüyor musun? Hafif hafif. Bu bir şey değil. Biraz sonra göreceksin sallanmayı. Şu kağıdı bile sökemedim daha. Hadi ha. Ha. Şimdi klasik olmasın bu sefer. Daha değişik bir şey yapacağım. Gel buraya. Gel gel. Oha. Adamın kar... Ah! Çekiç gitti ya. Hah, gel gel gel. Oğlum yavaş. Adamın feriş... Lan! Kalbi uçtu, görüyor musun? Adama takacağımız kalbe bak. Hadi. Lan! Muhittin hadi ya. Oğlum senin kafanı sikeyim. Kafanı sikeyim. Neden kırılmıyorsun? Oğlum sen neden kırılmıyorsun? Seni siktim, bu nasıl oyun? Aa, kırdım. Deşerim Muhittin. Parçalarım. Muhittin ölüyor. Muhittin gidiyor. İlaç nerede lan? Ha siktir, ilaç yok. Ha siktir. Muhittin. Lan ilacı ver. Ah, bana girdi, bana girdi, ilaç bana girdi. Sapla şuna lan. Hadi. Ha. Oh. Mavi iğne nerede?
Yine beni sikiyor, Allah kahretsin. Ha. Oh. Şimdi bu şeyi de kesmek lazım değil mi? Hocam gelsene sen. Lan adamın içinden çıkın. Adamı kesme. Kesme adamı. Gel. Yavaş. Ya- yavaş. Ya- yavaş. Kapat bir kapıları, kapat. Ne yapacağım ben? Ha, şeyini keseceğim. Oha amına koyayım ya. Yavaş sür oğlum ya. Allah Allah, adam ölüyor lan. Kalbe bak, adamın kalbi ne halde? Bok gibi kalbi var zaten. Ay. Leş. Allah kahretsin. Yine de kayboldu. Ya kesiciyi de kaybettim ben. Nasıl sökeceğim onun şeysini? Muhittin buyur, şu başını yanına koyuyorum Muhittin. Kafanı biraz çeker misin? Muhittin kafanı. Ha. Canım. Canım sola. Birazcık sola. Yardımcı ol ya. Senin şu akciğerini bir alayım ben. Akciğer gel. Heh. Muhittin akciğerlerin çok pis hakikaten, şuna bak. Bu akciğer mi şimdi? Bu kadar tiksiz bir şey mi? Kapı açıldı. Şunu atayım da yazıktır, kedi köpek yesin ya. Muhittin kusura bakma, senin akciğeri attım sokağa ama. Sıkıntı olmaz değil mi? Sana takarız yenisini. Benimkin, bende iki tane var, birini veririm sana, bir şey olmaz. Yavaş. Yavaş Muhittin. Muhittin de Muhittin sürmüyor arabayı. Ahmet abi sürüyor değil mi? Yalnız yolun, yolun amına koydum lan, şey düştü. Yedek kalbi düşecek adamın az daha. Kalp düşmesin. Bismillah. O içeride dursun. Ne yapacağım? Ver şey ver. Neydi bunun adı? Adını da unuttum ya. Mideyi nereden kesiyorduk? Önünden değil mi? Ha, kestim mideyi. Kalbi de keseceğiz. Kalp biraz zor ya. Ha. Şuradan da bir bağlantı açmam lazım. Açamıyorum. Ba- bağlantı açılmıyor. Nasıl keseceğim lan? Öf. Şu mideyi çıkar önce. Gel oğlum. Gel, Allah senin mideni mideni sikeyim senin. Muhittin organlarına sıçayım ya. Oğlum çok ciddi pis bir insansın sen ya. Oğlum her yerin yağ bağlamış senin lan. Çıkartamıyorum lan. Sökemedim zaten, bak şuna bak. Yarrak gibi sallanıyor adam, soluk borusu. Yemek borusu ne soluğu. Kaburgasına sıçtım, midesi çıkmıyor adamın. Hah mide ha. Şunu kurda kuşa veririz ileride. Şimdi ben... Kalbi nerede? Kal kalbi gitmesin. Aşağı kaymasın, aşağı kaydım alamıyoruz. Şurada dursun kalbi. Hah. Şöyle dur. Ver şeyi ver. Neydi bunun adı?
Alsana lan. Oğlum al şunu. Sikeceğim senin sallantını ya. Hasbinallah. Hasbinallah. Alamadı bir türlü. Ne bu oğlum, çek şunu ya. Hah. Ne yazıyor lan? Call Trisha. Numarayı kaydedin beyler. sıfır yüz doksan bir şeyler işte. Bakarız ondan sonra, adam ölüyor. Hah. Oh. Gel lan. Tüh. Kalbini siktim, ben bunu yerim ileride. Akşam pilava koyarız şu köşeye falan. Köşeye, köşeye fırlat. Adamın yedek kalbi. Lan! Lan! Ah elim! Oğlum! Amına koyayım, adamın kalbi aşağı düştü. Allah kahretsin. Adamın kal yedek kalbini düşürdüm ya. Eskisini taksam Muhittin olur mu? Bak düştü aşağı, yola düştü bir de kalbi. Allah kahretsin. Sıfır kalp. elli bin liraydı o kalp. Şunu deneyelim Muhittin. Kabul etmiyorum. Allah seni kahretsin Muhittin. Öf Muhittin öf. Senin hastalığına sıçayım ya. Şunu çıkar şuradan. Hah. Gel gel. Muhittin Allah seni kahretsin. Çok içten söylüyorum bak. Sen şu oyuna geldin. Şu oyunu bana başlattırdığım günden beri nefret ediyorum senden. Seni öldürmeye çalışıyorum. Ölmüyorsun orospu çocuğu. Hep yaşıyorsun. Şu gözüne lazer tutuyorum şu an. Ona rağmen ölmüyorsun ya. Oğlum beynini erittim. Geber lan. Muhittin öl lan. Oğlum artık yaşama ya. Bak bak her yeri organın kalmadı. Öküz. Öküz mideni aldım. Ondan sonra başka neyini aldım? Kalbini, kalbini aldım lan. Sen nasıl yaşıyorsun? Sen neye bağlısın manyak? Hah geberdi sonunda ya. Vallahi billahi geberdi. Lazer bana dönüyor. Gebereceğim anam. Lan! Ay! Ah. Üstümden geçti. Oh. Muhittin'i yine kaybettik. Muhittin yine öldü. Hep Nazmi abi yüzünden. Adam doğru düzgün sürmüyor ki. Ahmet abi, Nazmi değil. Bilmiyorum ya, kim sürüyorsa artık. İki kişi sürüyor ya. Ya doğru düzgün şu tümseklerden şey geçse, insan gibi yumuşakça geçse adam o yapay kalbi fırlamayacaktı. Havaya uçmayacaktı öküz gibi. Demin çıkan sesler gibi düştü. Allah kahretsin ya. Ay.